Fen bilimler dersinde öğretmen basit makinelerle ilgili aşağıdaki fotoğrafları göstermiş ve tahtaya şekildeki gibi tabloyu çizmiştir. Öğrencilerin fotoğrafları inceleyerek tabloya uygun şekilde doldurmalarını istemiştir. Buna göre öğrencilerin yaptığı aşağıdaki işaretlemelerden hangisi tamamen doğrudur? Şimdi arkadaşlar kuvvetten kazanç olup olmadığını böyle kısaca anlatalım. Kuvvetten kazanç olabilmesi için kuvvet kolu arkadaşlar daha büyük olacak. Kuvvet kolu büyük olacak. Kuvvet kolu ne kadar büyük ise kuvvet kazancı o kadar fazladır. Bakın mesela birinci düzeneye bakıyorum arkadaşlar. Birinci düzenekte destek burasıdır. Uyguladığım kuvvet burasıdır arkadaşlar. Yük buradadır. Burada yük kolu daha fazladır. O yüzden burada kuvvetten kayıp vardır. Yani e, kuvvetten kayıp varsa yoldan kazanç vardır arkadaşlar. Birincisi. İkincisine bakıyorum. Destek buradadır arkadaşlar. Yük ortadadır. Bakın ceviz ortadadır. Yük buradadır. P buradadır. Kuvvet de buradadır. Bakarsak arkadaşlar kuvvet kolu bu kadar, yük kolu bu kadar. Kuvvet kolu daha fazla olduğu için arkadaşlar burada kuvvetten kazanç vardır. Diğerine bakıyorum aynı şekilde cımbız. Arkadaşlar desteği buradadır. Kuvveti ben ortadan uyguluyorum. Yük de arkadaşlar buradadır. Bakın yine yük kolu daha fazla olduğu için burada kuvvetten kayıp vardır. Kuvvetten kayıp varsa yoldan kazanç vardır arkadaşlar. Diğerine bakıyorum arkadaşlar. Vidadır arkadaşlar bu. Vidanın tamamında, vidalarda hep kuvvetten kazanç vardır arkadaşlar. Bu seçeneğim de doğrudur. Ee, arkadaşlar böyle bir eşleştirme yaptığım zaman cevabım Ceyhan oluyor.